Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte şu elimdeki fırlama şeyi keseceğiz. Ama işte bu patladı da bir yerden. Kardeşim sayesinde patladı bir yere. Bir yere, aynen bir yere. Benim yani Türkçem var. Bunu şu anda kesme böyle kesebilir. Çok küçük bir şey arkadaşlar. Allah'ım ya Rabbim. Bir tane video çektim bundan önce arkadaşlar. Kötü oldu. Sesi gelmemiş. Orada da kesemedim. Oğlum şimdi bak. Hepsi üstüme gelecek ha. Aynen. Aynen. Ha, gelmedi. Neyine diyorum ama. Oğlum patlattın mı o kadar? Küçük müsün ya sen? Ha. İşte bu. Evet arkadaşlar. Ananı. Oğlum. Ananı. Oğlum sıkmıyorum lan. Ana. Of şimdi ben ya. Oğlum. Tövbe tövbe. Evet arkadaşlar. Aklıma kötü şeyler neyse. Neyse. Sansürleyebilirsem sansürleyeceğim. Yapabilirsem. Hayali güzel ama. Oğlum biz of kanka çok güzel bu arada. Oğlum içinde yeşil pul var. Yeşil zannediyorum hepsini altına gelince. Oğlum açtım lan o kadar. Gel artık. Ya bak. Oğlum gelsene şuraya. Elime alamıyorum. Ya boş ver ya. Türkçe unuttum ben. Oğlum büyük büyük delik var artık, oradan giremiyorsan sana ne diyebilirim ben? Ya da benim ayarım yok. Ne bileyim. Aha. Ana. Of ya. Elim hep pul oldu bu arada. Elimi yeşil yapacağım yakında. O ne? O ne? O ne? Yüzüme bir şey fırlarsa fırlamadı, tamam. Bak. Bak. Ananı. Arkadaşlar. İyi. Lan. Oo kanka bu kadar mı pis? Bu kadar mı pis o? Oha kanka o siyah şey. Lan pul yaptım üstüne saf gibi şimdi. Tableti pul yaptım bu arada. Bak. O bak pul geldi şu anda üstüne. Oğlum cidden beynim yok benim ya.
Lan. Var ya. Allah kahretmesin. Şimdi bunu su doldurup geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi onu şey yaptım, az önce açtım da saf gibi böyle kamerayı ters yapmışım. Değiştirme gözükmüyordu. Ben de üçüncü video. Normal siz iki diye izleyeceksiniz. Göz rengime bakmadan olursa siyah zannediyorum. Neyse, bir şey olmaz. Evet arkadaşlar, böyle bir sıkıntı oldu. Lan. Lan Orbiz nerede? Lan. Oğlum. Oğlum bu ne lan? İçinde bir şey var gözükmeyen. Kanka şuna bak. Ha tamam, suya gitti. İyi. Arkadaşlar bakın. Şimdi ben yine şey yapmak istemiyorum. Bakın oğlum dur ya. Üf. Evet arkadaşlar, böyle oldu. Normal mi? Oğlum bak şimdi. Elimi suya bandırırsam farklı ama. Bak. Bak bak, of çok güzel ya. Of arkadaşlar, görünüşü mükemmel. Ama yok gibi. Şu an elimde bir sürü var. Ama yok gibi. Ama neden yok gibi? Allah bilir. Alnını elime su diyebiliriz. Buz gibi, neyse. Hadi bay bay.